Evet arkadaşlar, bu videomuzun konusu Amazon F B A, Private Label Online Arbitrage. Size böyle havalı havalı anlatıp anlatıp satmaya çalışırlar. Hepsinin ne işe yaradığını, ne işe yaramadığını, ne kadar gerekli ve gereksiz olduğunu da bu videoda anlatacağız. Ee, daha önceki videolarımızı da izlediyseniz sürekli bu şekilde eğitimler veriyoruz. Çok fazla uzatmadan hemen konuya geçeceğim. A'dan Z'ye dinlemeniz gereken bir içerik olacak. Ee, sistemi, anlamları, kavramları öncelikle anlamamız lazım ve bunun üzerinden yola çıkmamız lazım. Şimdi Amazon F B A, böyle size izlediyseniz videoları böyle öyle kavramlar anlatırlar ki hatta kimileri der ki ben Amazon F B A falan. Ya bunlar abi İngilizce terimler bak. F B A, Fulfillment by Amazon, yani Amazon tarafından gönderilir. Yani bu kadar. İşin özü, bu, bir işi Türkçeleştirelim, ne olduğunun temelini bilelim. Amazon F B A dediği şey Amazon tarafından gönderilir. Bu Amazon Türkiye'de de var, Amazon Amerika'da da, Avrupa'da da bu Amazon'un depoları var arkadaşlar. Siz normalde Amazon size iki seçenek sunar. İstersen der malı bana gönder, ben buradan kendi kutumla malı çıkarabilirim. İstersen de der e, sen oradan malı kendin gönder. Ama Amazon'da şöyle bir şey, eğer fulfillment by Amazon, yani depodan çıkan malsa Amazon kendi web sitesinde bunu üste çıkarıyor. Yani Amazon F B A bilmek denilen terim, böyle anlatılan hikaye, hikaye abi çok gereksiz böyle büyütülen bir şey. Bunlar normal bir şeylerdir. Bakın yani öyle para verilecek eğitim değildir bu. Ben size bütün eğitimi bu videonun içinde de vermiş olacağım. Şimdi Amazon'da satış yaparken Amazon neresi olduğu önemli değil. Bakın hani şuraya içinde geçerli falan derseniz tüm Amazon için bu geçerli. Amazon zaten kendi müşteri hizmetleri, satıcı hizmetleri olan bir yer. Siz Amazon'a satıcı olarak üye olduğunuzda Amazon'la görüşme yapıyorsunuz ve Amazon sizi yönlendiriyor depoya nasıl mal göndereceğinizle ilgili. Ürünlerin üzerine Amazon diyor ki size şu etiketi diyor çıkar, bu benim diyor anlayabileceğim bir etiket diyor. Bunu elindeki tüm ürünlere bas. O ürünleri de diyor bana kargoyla gönder. Onda ya U P S ile ya D H L ile kendi anlaşması varsa da kargoyu da kendi anlaşmasıyla alabiliyor Amazon. Şimdi buradaki konu şu: Amazon'la görüşüp e, Amazon'a mal gönderme yolu F B A. Abi çok mu karlı derseniz, abi şimdi bu bir ticaret. Şimdi ticarette Amazon'a gönderdin diye mal satılacak diye bir şey yok. Yani e, hani <clears throat> size iyi olan istatistik, istatistikleri gösterebilirler. Derler ki bu kadar almış, bu kadar satmış, şöyle yapmış falan. Arkadaş şimdi ticaret bu. Amazon'un deposunda malın kalırsa Amazon bir süre sonra senden maliyet almaya başlayacak. O maliyetler o kadar çok artacak ki bir de burada kutulama, paketleme, kargolama gibi süreçleri de var ya Amazon. Bunlar için de sana yazıyor sonuçta. Sayaç Murat'ta da çalışıyor. Eğer ki başarısız bir ürünse bu ürün, herhangi bir şekilde Amazon'a gönderdiğinde olacak şey senin için zarardan başka bir şey değil. Amazon F B A yapmak yerine ne yapabilirsin söyleyeyim. Amazon F B A yapmak yerine öncelikle birkaç tane ürünü Amazon'da tutturmayı deneyebilirsin. Bak fiyatını bir iki dolar altına gir. Fiyat, yani Amazon'da satacağını birkaç dolar altına gir. Önemli değil. Ama Amazon F B A yapabilmek için öncelikle ürünü kendin bir tuttur kardeşim. Yani boş yere Amazon'a ürününü ekle, kendin çıkar. Gerekirse onun zararı göze al. Önemli olan şey şu, talep ne? Yani Ticarete bu kadar yatırım yapıp mal göndermektense burada deneyip talebi görüp talebe göre mal göndermek daha mantıklıdır. Amazon F B A dedikleri şey bu. Amazon'un deposundan malın çıkması. Şimdi e, private label'a geçelim ya da onu üçüncü sıraya atalım. Online arbitrage. Bakın bu son, son dönemlerde acayip böyle havalı isim. Online arbitrage. Abi arbitraj ne? Ee, zaten biz bu kelimeler hayatımızın içinde hep var. Bakın biz bunu zaten her yerde uyguluyoruz. Ne yapıyorsun? Bir A yüz bire gidiyorsun. Aktüel var değil mi A yüz bire? Şok'ta mokta ürünler var. BİM'de ürünler var aynı şekilde. Sen takip ediyorsun bunu. Eğer bir malı ucuza görüyorsan o malı alıyorsun. İstersen o malı satabilirsin. Çünkü ucuza aldın ya. Şimdi online arbitraj da şu. Amerika'da, Almanya'da da birçok yerde birçok mağaza ara ara indirimlere girer. Sen bu ara ara indirimlere girdi, giren malları takip edersin. O malı alırsın abi. Malı ucuza aldın ya, artık yarışa da girebilirsin. Piyasayı kontrol etme imkanı olabilir. Bakın sadece mağazadan bahsetmiyorum. Toptancısını bulursan belki, hani satan malı biliyorsun. Ya ucuza buldun ya toptancısını buldun. Piyasanın içine girebiliyorsan bu işin adı da online arbitraj diye geçer. Bunu böyle öyle bir anlatırlar ki size. Yani ne kadar, nereden buluyorlar o kadar kelimeleri bilmiyorum. iki saat, üç saat bunun eğitimini verirler. Eğitimlik bir şey değil. Temel mantık bu. Olumlu olumsuz yanlarını söyleyeyim. Olumlu yanı şu: hızlı anlamda bir para kazancı sağlayabilirsiniz. Bakın mesela üç beş günlüğüne iyi bir para kazancı online arbitrajda sağlanabilir. Ama dezavantajı şu. Abi şimdi sen bu ürünü her zaman ucuza bulamazsın yani. Hani bir de kola örneği vereyim. elli liradır kola. Sen kırk beşe buldun ya bu kolayı. Elindeki mal bitene kadar satarsın. Daha sonra tekrar kırk beşe bulamayacaksın. Yani online arbitrajda da çok fazla takip gerekiyor demek ki. Yani sürekli piyasaya bileceksin. Bir de risk, yani satmaya da bilir. Hani sen bir mal ucuza indirime düşmüştür. Sen bilmediğin bir maldır. Piyasasına hakim değilsindir. Sadece Amazon'daki puanına göre hareket ediyorsundur. Ve haliyle o mal da senin elinde patlayabilir. Bakın online arbitraj Amazon F B A'ye göre ticaretin daha hızlı yapılabileceği bir yer. Ama bu daha iyi, şu daha iyi diyemem. Amazon F B A daha kararlıdır online arbitraj kavramına göre. Kararlı olmasındaki sebep şu: malı siz tedarik edeceğiniz yer, işte sistem zaten daha önceden oturtulduğu için e, siz böyle online arbitrajdaki aksiyonları yakalamazsınız. E, bakın milletin üç saat dört saat parayla size sattığı eğitimi on dakika içinde bitirmeye çalışacağım. Şimdi geldik private label'a. <clears throat> Private label nedir? Private label da şu. Amazon'da bir marka var. Bu ürün ne olsun mesela? Bir e, oyun cihazı, PlayStation gibi bir cihaz olsun. Siz onun böyle analiz yaptığınız satışlarına baktınız değil mi? Ya dediniz ki bu cihaz bayağı iyi satıyor. Hani gördünüz yorumları vesaire. Daha sonra Çinli'yi aradınız. Dediniz ki ya Çan Çin Çon bana şu markayı üret. Benim markamı basamam. Hemen Çinli'ye verince parayı hay hay. Çinliler bu işin yani kurdu. Çinli hemen aynı ürünü birebir. Hatta bir tanesini Çinli'ye alıp gönderin. Adam orada kopyalar, aynısını yapar.
Çinli'ye gönderdim birebir aynısını. Ufak birkaç tane şey olmaması adına, e, yasal sorun olmaması adına böyle kenarına çizgi mizgi attın. Etiketini de bastın, kendi markanı gönderdin şeye, Amazon'a. Ne oldu artık? Sen rekabetin içine girmeye başladın. Bunun adına da private label diyorlar. Bak öyle havalı bir şey değil. Markayı kopyaladın kardeşim. Markayı, satan markayı kopyaladın. Kendin satmaya başladın. Bunun adı da private label'dır. Bakın üç terimi de açtık. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Amazon F B A, arbitraj, private label, havalı havalı isimler, hiçbir havası yok. Bak private label, biz buna ne diyebiliriz? Mal keşfi ve mal ürettirme. Bak malı keşfettim ve ürettirdim. Private label, mal üretimi. Bir markayı çaktın geçtin. Bu markayı da aldın tekrar Amazon'a gönderdin diyelim, F B A. Ama buraya online arbitraj gene girmiyor. Ama online arbitraj neye girer? Şimdi sürekli gratiste sağda solda indirim var ya mesela, takip ettiniz. Malı ucuza aldınız. Gittiniz Letgo'da sattınız. İşte bu online arbitraj. Yani hani bu arbitraj. Bunu siz kargolayıp gönderirseniz online arbitraj, bu kadar. Terimler bu. Arkadaşlar sürekli bunları anlatıyoruz kanalımızda. Sizler için e, iyi şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Bunun da umarım faydası olur. Sakın sakın, yani ben artık işin içindeyim ama bir yandan dışında gibi de size anlatıyorum. Böyle işlerin içine girerken bir gazla, bir hevesle, bir umutla girmeyin. Ticarete yakın değilseniz eğer, bakın ticaretin içinde değilseniz, yakın değilseniz, Amerika pazarını, Kanada pazarını bilmiyorsanız eğer, siz bu pazara girmeye çalışınca yanılırsınız. Çünkü adamların alışkanlığı başka, günlük rutini başka, hayat yaşamları başka. Türklerin yaşamı başkadır, onların yaşamı başkadır. Öncelikle ticareti bir anlamanız lazım. Yani Türkiye'de revaçta olan bir dondurma Amerika'da revaçta olmayabilir. Onların işte hot dog'u sende meşhur olmayabilir, iş yapmayabilir. Öncelikle ticaretin içindeyken kime malı sattığını bir bilmen lazım. Yani ben ticaret yapacağım, Amazon işi yapacağım diyorsun ya. Sen malı kime satacaksın? Müşterin kim? Yani sen Amazon'u şöyle düşün. Amerika'ya gitti ya da Avrupa'ya gitti. Abi bir kere hangi Amazon'a gönderirsen gönder, Türk kültürüyle bir alakası olmayan adamlar bunlar, doğru mu? Senin sattığın mal, markan gerçekten onlarda marka mı? Yani bir ürün senin için marka olabilir. Yani buna en yakın örneği Getir mesela. Getir ne yaptı? Türkiye'de tuttu mesela. Gitti Avrupa'ya. Başaramadı, tutunamadı. Niye? Getir Türk kültürüne uyan bir yapıda e, ve biz de sürekli yatırım yaptığımız için Getir'e sürekli insan yatırım yaptı. Kendi mahallelerinde yerler açtı. Getir oradan büyüdü. Gitti İngiltere'ye, başaramadı. Amerika'ya gitti, belki başaramadı. Başaramamasındaki sebep ticarette o kültürü bilmesi lazım. Ha, yani o damarı bilmesi, o damardan akan kanı bilmesi lazım ki ona göre hareket etmesi lazım. Burada malın pahalılığı, ucuzluğu önemli değil arkadaşım. Amazon'a gireceğim abi, Amazon F B A yapacağım ya da bir şey yapacağım diyorsan öncelikle bak, ben kendi tecrübemi anlatıyorum sana. Ticarete gireceksin. Ticaret önemli değil mi? Ticarette önemli olan şey şu. İki şey var abi. Birincisi, bu hayatta alman gereken ilk ders ne biliyor musun? Pazarlama.
Bak bütün üniversitelerin de üstündedir. Bütün okulların, özel kursların hepsinin üstünde olan şey bu pazarlamadır abi. Eğer çok iyi bir pazarlamacıysan doktor olmayabilirsin ama altında doktor çalıştırabilirsin. Çok iyi bir pazarlamacıysan mühendis olmayabilirsin, altında mühendis çalıştırabilirsin. Çok iyi bir pazarlamacıysan hiçbir şey olmasan da her şey olabilirsin. Çünkü sen satmayı biliyorsun. Sen para kazanmayı biliyorsun. Birinci şey arkadaşım, öncelikle bir şeyi pazarlamanın ne olduğunu bilmen lazım. Büyük ihtimalle videoyu bu dakikaya kadar izliyorsan aslında ben de sana bu eğitimi, bak ücretsiz de olsa ben de sana bunu aslında pazarlayabilmişim değil mi? Yani ilk baştan bu dakikaya kadar sen bunu yakalamışsın ve sürekli diyorsun ki ya ben çıkayım gideyim değil de ya bu adam küçük küçük güzel şeyler veriyor. Ben seni pazarlamamın içine sokmuşum bak. Şimdi bu saatten sonra ben sana şunu diyebilir miyim? Arkadaşım ver bana yüz lira bak seni nasıl arşa çıkaracağım diyebilirim mesela. Ne yaptım? Ben kendi pazarlamamı uyguladım. Sizin de Amazon'da yapmanız gereken şey kendi pazarlama stratejinizin olması. Bakın strateji, gideceğiniz yol, bunlar önemli. Çevrenizdeki insanlar, buna beni de dahil edin. Size yapamazsınız, edemezsiniz diye olabilirler. Yapabilirsiniz de. Ama bu bir risk ve büyük bir risk. Yani Amazon işi büyük risk. Maliyetler çok büyük. Sen buradan alacaksın, depoya göndereceğim vesaire. Bunun en güzel tarafı abi ufaktan bir başla. Ufaktan başlamaktan kastım ne? Ne satacağını bilmiyorsun değil mi? Yani herkesin satacağı işe girersen zaten o işe hiç girme bak. Hani bırak ananı babanı dinlemeyi, beni de beni dinle. O işe hiç girme kardeşim. Bir adam kablo mu satıyor? Sen satma, niye satıyorsun? Adam zaten piyasayı ele geçirmiş durumda. Zaten S E O'su yüksek, ürünü yüksek, bu anlı. Sen o adamın altına mı girmeye çalışacaksın? Yani o işe girme. Yaratıcı olacaksın abi. Ben sana yolu anlatıyorum bak. İlla ben yapacağım. İlla ben Amazon'dan mal satacağım dedin. Hemen sana söylüyorum. Birincisi abi Alibaba nokta com, bak burası bir mücevher. Bak Amazon'la herkes Amazon'u anlatır, satışta anlatır. Önemli olan malı almak. Alırken kazanacaksın. Alibaba nokta com burası mücevher bir yer. Alibaba nokta com'da malı keşfedeceksin. Günler vereceksin. Gerekiyorsa aylar vereceksin. Bakacaksın mala. Önce bir keşif yaptın. Daha sonra girdin abi Amazon'a. Dedin ki ya bu mal Amazon'da var mı? Belki firma girmedi. Bak çoğu girse de girmeyen firma da olabilir. <coughs> Evet. Firma girmediyse vay arkadaş. Güzel. Firma girmediyse abi sen girebilirsin. Nasılmış lan? Evet, firma girmediyse sen gir abi oraya. O yer iyidir. Neden? Çünkü artık şeysin yani. Orada lider sensin. Ve de girerken bak private label dedikleri hikaye şu. Yani başkasının markasını çalmaktı ya. Sen kendi markanı bas abi. Adama diyeceksin ki benim markam bu. Ben bu markayla Amazon'a mal göndereceğim. Bu arada Amazon'la da görüşüyorsun. Amazon sana etiketleri gönderdi ya. Sen bak oturuyorsun Türkiye'desin, evin içindesin ya. Sen Çinli'ye diyorsun ki kardeşim bu etiketleri bas bunun üstüne.
Amazon'un deposuna gönder. Sen daha ilk defa deniyorsun ama adam yüzlerce kez mal gönderiyor oraya. O zaman Amazon'da iş yapabilirsin. Ve de YouTube, işte Instagram, şu bu, Pinterest. Yani sadece Amazon'a gönderdin diye bu iş bitmiyor bak. Amazon'a ben malı gönderme abi niye satılmıyor, niye? Hayır abi. Yani affedersin ama koşturmaya devam edeceğim. Malı gönderdin. Instagram'ını, sosyal medyanı, Pinterest'ini yurt dışı kaynaklı söylüyorum. Deli gibi kullanacaksın. İçerikleri o kadar çok vereceksin ki. <coughs> O linki, Amazon'un sana verdiği linki her yerde o kadar çok paylaşacaksın ki artık insanlar kaçmaya çalışsa da gözlerine batacak senin ürünün ve alacaklar. Fiyat konusuna gelecek olursak arkadaşlar bakın. Bir marka kendi fiyatını kendi belirler öncelikle. Yani bir malın ucuz veya pahalı olmasını <coughs> marka belirler. Bakın bir müşteri bir de marka belirler. Bir mal kötüyse dahi üzerinde bir marka varsa, poşeti markaysa bak poşetine dahi, üzerindeki etiketin kalitesine dahi bu onun marka gücünü gösterir. Çok dandik bir mal alırsın ama o kadar güzel etiketi vardır ki, o kadar güzel kartı vardır ki, o poşeti vardır ki mal kötü de olsa siz o mala iyi dersiniz. Yani önemli olan şey şu. Premium kalite arkadaş. Bak Amazon'a mal götürüyorsan, gönderiyorsan dandik ürünler değil. Premium ürün göndereceksin. Gerekiyorsa bir dolar iki dolar vereceksin. Ama Amazon'a on dolar yazacaksın onun fiyatına. Premium marka, marka olmak. Yani odaklanacağın şey şu. Ben marka olacağım Amazon'da. Ben Amazon işine giriyorsun ya. Marka olacaksın. Logon güzel olacak mesela. Hani o marka hissiyatını vereceksin. E, günün sonunda geldiğin yerde gerçekten bir marka olabilirsin ve bunu evinden yapmış olacaksın. Yani illa Çin'e git diyen yok sana. Sadece iyi bir Çinli bul. Hani diğer videolarda nasıl iyi bir Çinli bulursun <laughs> onu da anlatırız. İyi bir Çinli bul. Malı da Amazon'a gönder. Sürekli reklamla uğraş. Bak oradan çat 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 siparişler gelmeye başlayacak. Boş yere F B A eğitimi, private label eğitimi, ondan sonra diğerinin eğitim. <clears throat> Dropshipping. Arkadaşlar bu eğitimleri almayın. Almamanızdaki sebep on beş dakikaya geçmiş ya, kapatacağım videoyu. Almamanızdaki sebebi söylüyorum. Bir şeye, bir havuza bin kişi giriyorsa oradan bir halt çıkmaz. O su pis olur. Yani bu dropshipping o kadar çok insan girmiş ki artık işin pisliği çıkmış. Onun için sen dropshipping de yapacaksan, Amazon işi de yapacaksan, bak kimsenin kullanmadığı yoldan yap. Kardeşin olarak söylüyorum bak ki diğer türlü sen üzülürsün. Belki ilk defa bu işin içine gireceksin ya, niyet ediyorsun ya. Aldığın olumsuz şeyler, yani kendini sürekli motive etmeye çalışacaksın. Hadi bugün olacak, hadi yarın olacak. Olmayacak kardeşim. Olmayacak. Yani olasılık çok düşük. Rekabet çok yüksek. Olmayacaktan kastım bu. Eğer iyi bir arabaya binmek istiyorsan, hani o gösterdikleri arabalar zaten biraz zor ilk aşamada. İki yılda bunu belki bir ihtimal. Ama güçlü bir markayla Amazon'a mal gönderirsen, bak dropshipping, ondan sonra F B A Amazon deposunda, bir de üstüne kendi etiketine bastın private label, Millet online arbitraj yapıp senin ürünü sağda solda bulmaya uğraşsın. Net videomuzun konusu buydu arkadaşlar. Uzun uzun anlattım. Umarım size faydası olur. Ee, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyor. İyi günler diliyorum.